Çocuklar çoğu şeyi taklit etme yöntemiyle öğrenirler. Bu sebeple çocuğa sürekli dişini fırçala gibi söylemleri telkin etmek yerine çocuğun göreceği bir şekilde anne ve babanın dişlerini fırçalaması daha önemlidir. Bu diş fırçalama etkinliğini bir aile etkinliğine ya da anne ve baba arasındaki, çocuk arasındaki bir yarışa dönüştürmek çocuğun ilgisini çekebilir. Çocuğa çizgi film kahramanlı, sevdiği oyunların temalarıyla alakalı diş fırçaları, diş macunları almak çocuğun ilgisini çekebilir. Çocukla birlikte oyuncaklarının, bebeklerinin dişlerini birlikte fırçalayarak ona fırçalamayı sevdirebiliriz. Her fırçalamadan sonra doğru fırçalanmayı kontrol etmek için ebeveynin çocuğun ağzı içine bakıp düzenini kontrol etmesini tercih ederiz. Her fırçalamadan sonra çocuğun boy seviyesinde, çocuğun her fırçalamadan sonra gidip işaretini koyabileceği bir takip çizelgesi ve bu takip çizelgesinin en sonunda ulaşan bir ödül çocuğu diş fırçalamaya da teşvik edebilir.